Saçın kırılgan ve sert mi geliyor? Saçını boyamak, rengini açmak, düzleştirmek veya kurutmak zamanla ona zarar verebilir. Bu işlemler saçını kurutur ve kırılmaya karşı saçını savunmasız bırakır. Saçın bir kez hasar gördüğünde onu geri kazanmanın en iyi yolu, ona sağlıklı ve güçlü bir şekilde yeniden uzaması için zaman vermektir. Parlaklığını geri kazanmak için derinlemesine bakım ürünleri kullan ve yeni sağlıklı saçların uzamasını desteklemek için içten dışa sağlıklı ol. Sert ürünleri ölçülü kullan. Birçok popüler saç bakımı, saçın doğal yağlarını söker ve saç teline zarar verir. Saçını onarmaya hazır olduğunda tüm ürünleri durdurup saçının doğal haline dönmesine izin vermedikçe bunu yapmak çok zor olacaktır. Saçının istediğin gibi görünmesini sağlamak için ürünlere güvenmeye alışkınsan senin için en önemli olan birkaç ürünü seçmen ve geri kalanını kullanmayı bırakman iyi olur. İşte kaçınman gerekenler: profesyonel veya market ürünü kimyasal saç boyaları. Saçını boyamayı seviyorsan çay gibi doğal bir boya dene, bu saçına zarar vermek yerine eski haline gelmesine yardımcı olabilir. Saçının rengini açmak ona asla iyi gelmez. Saçındaki rengi çıkarmak, saç teline çok fazla zarar verir ve saçının hassaslaşmasına ve kırılmasına neden olabilir. Brezilya fönü, gevşetici veya perma gibi kimyasal düzleştirme veya kıvırma. Düz saçları kıvırcık veya kıvırcık saçları düz ve pürüzsüz olmaya zorlayan kimyasallar saçına çok fazla zarar verir. Saçını yıkarken ve kuruturken nazik ol. Saç, özellikle ıslakken dikkatle kullanılması gereken kırılgan bir malzemedir. Islak saç kolaylıkla esner ve kırılır, bu nedenle saçını yıkarken ve kuruturken nazik davranman önemlidir. Saçını ipek bir elbise veya ince yün bir kazak gibi düşün. Kabaca ovalamıyor, sıkmıyor veya bir havluyla ovalamıyorsun, değil mi? Tıpkı özel kumaşlar gibi saçların da özenle kullanılmalıdır. Saçını yıkarken parmak uçlarınla saç derine masaj yap ve şampuanı kuvvetli bir şekilde ovalamak yerine nazikçe saçında dolaştır. Saç kremi ile de aynısını yap. Fazla suyu mikrofiber havlu veya tişört ile sıkmadan önce saçının birkaç dakika kurumasını bekle. Saçlarını kurutmak için banyo havlusu kullanmaktan kaçın çünkü saç liflerine takılıp kırılmaya neden olabilir. Saçını haftada bir veya iki defadan fazla şampuanlama. Saç derisi, saçın kurumasını önleyen sebum adı verilen doğal bir yağ üretir. Saçını çok sık yıkadığında, saçının uzunluğu boyunca akıp koruma sağlamadan önce bu yağı yıkarsın. Saçını haftada sadece birkaç kez yıkamak saçının parlak ve sağlıklı kalmasına yardımcı olacaktır. Saçını her gün yıkamayı ilk bıraktığında saç derin yirmi dört saatte bir yıkama rutinine alışkın olduğu için aşırı sebum üretecektir.
Yaklaşık bir hafta sonra işler dengelenecek ve saçların artık yağlı görünmeyecektir. Yağlı saçların veya cildin varsa bu işlem üç veya dört ayı bulabilir. Yıkamalar arasındaki günlerde köklerinin yağlı görünmesinden endişe ediyorsan temizlemek için kuru şampuan kullan. Bir şişe kuru şampuan satın alabilir veya bir yemek kaşığı mısır nişastası ve bir veya iki yemek kaşığı karbonatı karıştırarak kendin yapabilirsin. Yağlı bölgelere serp, beş dakika beklet, sonra tara. Isı kullanmak yerine saçının kurumasını bekle. O her gün mükemmel bir görünüm elde etmek için saç kurutma makinesi ve diğer ısıyla şekillendirme araçlarını kullanmaya alışmış kişiler için uyulması zor bir kuraldır. Amacın saçını tekrar sağlıklı hale getirmek olduğunda, ısı kullanmak her seferinde geriye doğru bir adım atmak gibidir. Saçının kurumasını bekle ve saçına iyileşme şansı vermek için doğal görünümünü kucaklamaya çalış. Kurumaya bırakmadan önce şekillendirici ürünlerini sürmeyi veya saçını taramayı dene. Şekillendirmeye yardımcı olması için kurumadan önce istediğin görünüme bile sokabilirsin. Isıyla şekillendirme araçlarını gerçekten kullanman gerektiğini düşünüyorsan bunları düşük bir ayarda kullan ve özel günler için sakla. Isıyı kullanmadan önce saçına uygulamak için genellikle krem veya sprey şeklinde gelen bir termal koruyucu satın alabilirsin. Saçının tamamen eski haline dönmesi biraz zaman alabileceğinden ilk başta istediğin gibi görünmeyebilir. Bu kıvırcık bukleleri ısıyla düzleştirmek veya gevşek, kuru buklelere biraz hayat vermek cazip gelebilir. Saçın sağlıklı olana kadar dayanmaya değer, sabırlıysan dokunun son derece iyileştiğini göreceksin. Saçını yalnızca kuruyken fırçala. Saçını ıslakken fırçalarsan saçına kolayca zarar verebilirsin. Geniş dişli bir tarakla karışıklıkları düzelt. Saçına nazikçe uygula, tarağı saçında dolaşıklığa gelmeden hareket ettirene kadar uçlara yakın kısımdan başlayıp yavaşça köklere doğru ilerle. Saçın tamamen kuruduktan sonra, düzleştirmek için bir yaban domuzu kılı fırçası kullanabilirsin. Plastik kıllı bir fırçayla fırçalamak, özellikle dolaşan yerleri fırçalamaya çalıştığında saça çok zarar verir. Sonunda saçları yolarsın ve ortasından kırarsın. Kıvırcık saçların varsa fırçalamaktan kesinlikle kaçın. Geniş dişli bir tarak kullanmaya devam et. Kısıtlayıcı saç stillerinden kaçın. Bazı stiller saçı çeker ve yıpranmasına veya kırılmasına neden olur. Saç ekleri ve örgüler saç için özellikle kötüdür. Saçına dikilmiş veya yapıştırılmış olmaları fark etmez, kaçınılmaz olarak hasara ve en kötü senaryolarda kel noktalara neden olurlar. Saçını sağlığına kavuşturmak için çalışırken, en iyisi saçı zorlayan stillerden tamamen kaçınmaktır.
Her şampuanlayışında saçına krem sür. Şampuan, saçını temizlemek ve nemlendirmek, saç kremi de nemli, esnek ve parlak tutmak için tasarlanmıştır. Saçına krem sürdüğünde avuçlarına bir lira veya yirmi beş kuruş kadar saç kremi koy. Saç uçlarına uygula ve parmaklarını kullanarak saçının uzunluğu boyunca köklerine doğru ilerlet. Köklerinden çok daha çabuk kurudukları için uçların özel muamele görmesini sağlamaya odaklan. Bitirdiğinde saçını iyice durula. Saçını hafifçe kaplamak için gerekenden daha fazla saç kremi kullanma. Çok fazla kullanmak saçını ağırlaştıracak ve yağlı görünmesine neden olacaktır. Uçların aşırı kuruysa o bölgeye biraz daha ekleyebilirsin. Ekstra parlak bir görünüm için saçını dayanabileceğin en soğuk suyla durula. Bu saçının düz bir şekilde durmasına ve sıcak su kullanmana göre daha pürüzsüz ve parlak görünmesine neden olur. Haftada bir kez saçına derinlemesine bakım kremi uygula. Derinlemesine bakım kremleri, tüm hafta boyunca nemli kalması için saçına nüfuz edecek şekilde tasarlanmıştır. Saçına bir çorba kaşığı kadar derinlemesine bakım yapan saç kremi sür ve saçını tara. Köklerden yaklaşık iki buçuk santim yukarıdan başla ve uçlara kadar git. Ardından saçını başının üstüne topla ve bir tokayla sabitle, ardından bir duş bonesi ile saçını kapat. Saçını şampuanlamadan önce en az bir saat bekle. Mağazadan derinlemesine bakım kremleri satın alabilir veya Hindistan cevizi yağı, badem yağı veya zeytinyağı gibi evde bulunan ürünleri kullanabilirsin. Haftada bir defadan fazla derinlemesine bakım kremi uygulama çünkü bunu çok sık yapmak saçına zarar verebilir. Ev yapımı saç maskesini dene. Saçının gevşek, cansız veya elektriklenmiş göründüğü günlerde, saç maskesi hoş dokusunu ve parlaklığını geri kazandırabilir. Duşta saçını ıslattıktan sonra bir saç maskesi uygula ve duşun sonunda saçını şampuanla. İşte yıpranmış saçlar için harikalar yaratan yaygın ev ürünleri. Cansız saçlar için bir çorba kaşığı bal veya bir yumurta akı kullan. Elektriklenmiş saçlar için ezilmiş bir muz veya avokado kullan. Kuru saçlar için bir çorba kaşığı süt veya yoğurt kullan. Karma saçlar için yukarıdaki bileşenlerin herhangi bir kombinasyonunu kullan. Son rötuş yağı veya serum kullan. Saçın kuruduktan sonra, saç yağı veya serum saçın kıvrılmasını önlemeye ve dış etkenlerden korunmasına yarar. Kabarma önleyici serum veya karma saç yağı ara ve parmaklarını kullanarak saçına sadece birkaç damla sürüp tara. Özel bir serum almak istemiyorsan aşağıdaki yağlardan biraz kullan: argan yağı, fas yağı, jojoba yağı, yumurta yağı.
Saç derine masaj yap. Masaj saç derisinde iyi bir dolaşım sağlar, bu da saçlarının sağlıklı ve güçlü bir şekilde uzamasına yardımcı olur. Her gün saç derine masaj yapmayı alışkanlık haline getir. Parmaklarını kafa derine yerleştir ve nazik dairesel hareketlerle ovala. Stresi azaltmaya ve baş ağrılarını yatıştırmaya yardımcı olmak gibi bir ek fayda sağlar. Yağ masajları daha da faydalıdır. Duşta başına nazikçe masaj yapmak için Hindistan cevizi yağı, badem yağı, jojoba yağı veya zeytinyağı kullan ve işin bittiğinde saçını şampuanla. Bazı uçucu yağların saç büyümesine yardımcı olduğu söyleniyor. Çay ağacı yağı, yumurta yağı, lavanta veya sedir ağacı yağı ile masaj yapmayı dene. Doğal saç ürünleri kullan. Şampuanın ve saç kremindeki maddeler saçını daha iyi hale getirmek yerine daha fazla hasar görmesine neden olabilir. Saçını sert bir şekilde temizlemek ve gereksiz kimyasallarla ağırlaştırmak yerine saçını besleyen tamamen doğal şampuan ve saç kremlerine geç. İşte dikkat etmen gerekenler: sülfat içermeyen bir şampuan al. Sülfatlar bulaşık deterjanından çamaşır deterjanına kadar her şeyde kullanılan sert temizleyicilerdir ve zarar görmüş saçlara çok ağır gelir. Sülfat içermez, yazan ve doğal temizleyicilerle yapılan şampuanlar ara. Silikonsuz bir saç kremi al. İlk birkaç uygulamadan sonra saçları parlak ve pürüzsüz gösterdiği için saç kremine silikon eklenir. Ancak silikon zamanla saçında birikerek ağır ve mat görünmesine neden olur. İçten dışa sağlıklı ol. Günlük alışkanlıkların saçının sağlığını gerçekten etkileyebilir. İyi beslenmiyor veya yeterince su içmiyorsan saçın kesinlikle bunu gösterecektir. Aşağıdakileri yaparak kendini içten dışa sağlıklı olmaya ada, protein, omega üç yağ asitleri ve demir içeren, saç için sağlıklı yiyeceklerden bol miktarda ye. En iyi etki için nişastaları ve proteinleri karıştırmayı dene. Somon, sardalya, avokado, kabuklu yemişler ve keten tohumu, sağlıklı saç uzamasını desteklemek için mükemmeldir. Bol su iç, susuz kalma. Susuz kaldığında saçın kuruyabilir ve kırılgan hale gelebilir. Sigara içmekten kaçın. Sigara hasarı saçın cansız görünmesine ve kurumasına neden olabilir. Saçını dış koşullardan koru koru. Güneş gibi çevresel faktörler veya aşırı soğuklar cilt sağlığını etkileyebileceği gibi saç sağlığını da etkileyebilir.
Uzun süre dışarıda olduğunda saçını şapka veya bandanayla koru. Kendini havuz kimyasallarından da koru. Saçını klora daldırmak yerine yüzme bonesi tak. Hava kirliliği bile saçını etkileyebilir. Trafiğin yakınında sık sık yürüyor veya bisiklete biniyorsan varış noktana ulaşana kadar saçını koru. Saçını topuzlar ve örgüler gibi koruyucu stillerde kullan, böylece daha az karışır ve dış etkenlere daha az maruz kalır. Saçını düzenli olarak kestir. Yeni, sağlıklı saçlar uzadıkça eski, zarar görmüş saçları kesmek için düzenli olarak düzeltmeler yap. Kırık uçlardan kurtulmak sana yeni bir görünüm kazandıracak ve zamanla büyük bir fark görebileceksin.